Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Karmaşık sayılara devam ediyoruz. Üçüncü videodayız. Çarpma işlemi nasıl yapılır? Onunla başlıyoruz. Çarpma işleminde normal çarpanlara ayırmadaki dağılma özelliğini uygulayacağız. Dağılma özelliği derken A ile C'yi çarpacaksın. A ile D'yi, B ile C'yi, B ile D'yi. Normal çarpma işlemini yapıyorum tek tek. Dağılma özelliğini, ardından da i'leri kendi arasında, r'leri kendi arasında toplayıp sonucu bulmuş oluyorum. Eğer bir karmaşık sayının karesi alınmak istenirse o zaman da normal çarpanlara ayırmadaki tam kareyi kullanacağım. Yani birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesini kullanacağım. Ama bana direkt 1 artı i'nin karesi ya da 1 eksi i'nin karesi verilirse ki verilecek. Direkt 1 artı i'nin karesini 2i olarak, 1 eksi i'nin karesini de eksi 2i olarak alacağız. Sorularda rahat işlem yapmak için. Uzun uzadıya tam kareyi kullanmak istemiyoruz. Gerek de yok diyoruz. Evet, çarpma ile ilgili örneklere bakıyorum şimdi. Z1 1 artı i verilmiş. Z2 de eksi 3 eksi 2 verilmiş. Bu ikisini çarp demiş. Hemen çarpalım. Şimdi yazıyorum burada. Z1 çarpı Z2 yani 1 artı i çarpı eksi 3 eksi 2. Dağılma özelliğini uygulayalım. 1 ile eksi 3 çarptım eksi 3. 1 ile eksi 2'yi çarptım eksi 2'yi. İ ile eksi 3'ü çarptım eksi 3i. İ ile de eksi 2'yi çarptım eksi 2 i kare. Eksi 3 eksi 2 ile eksi 3i'nin toplamı eksi 5i oldu. İ kare eksi 1'di. Eksi 2 çarpı eksi 1 oldu o halde. Eksi 3 eksi 5i artı 2 oldu. O zaman eksi 1 eksi 5i bulunur diyoruz. Diğer örneğimize bakıyorum. Şimdi Z1 karmaşık sayısını 2i eksi 3, Z2'yi de 1 artı 2'yi vermiş. O zaman Z1 çarpı Z2 eşittir 2i eksi 3 ile 1 artı 2i'yi çarp. Çarpalım, yine dağılma özelliğini uygulayacağız. 2 ile 1'i çarpınca 2'yi, 2 ile 2'yi çarpınca 4 i kare oldu. Eksi 3 ile 1'i çarpınca eksi 3 oldu. Eksi 3 ile de 2'yi çarpınca da eksi 6i olmuş oldu. Burada 2i 4i kare eksi 4 oluyor. Eksi 3 eksi 6i oldu. O zaman eksi 4 ile eksi 3 eksi 7 oldu. 2i'den de 6'yı çıkarınca eksi 4i bulunmuş oldu diyoruz.
Şimdi 3. örnekte 1 artı i'nin 20. kuvveti var. Şimdi ben ne dedim çarpmanın kuralını verirken 1 artı i'nin karesini biliyorum. O zaman 20'yi 1 artı i'nin karesinin 10. kuvveti olarak alıyorum. 1 artı i'nin karesine de 2i dediğim için 2i'nin 10. kuvveti oluyor. Bunu da o zaman üslü sayılardan 2 üzeri 10, i üzeri 10 diye yazabiliyorum. 2 üzeri 10 1024. 2 üzeri 10 diye de yazabilirsiniz. İ üzeri 10'u da anlattık karmaşık sayıların başında. İ üzeri 10'u 4'e böldüğümde 2 kalanını verdiği için i kare oluyor. İ kare de eksi 1 olduğu için eksi 1024 bulmuş oluyoruz. Hocam 10, bu 20 değil de 19 olsaydı nasıl çözecektik diye sorabilirsiniz. Onu da çözeceğiz zaten. Hemen alttaki örnekte geldi. 1 artı i'nin 13. kuvveti. Şimdi 13 2'nin bir katı değil. O zaman ben bu 13'ü 2'nin katına yaklaştıracağım. Yani 1 artı i'nin karesini 6 ile çarparsam 12 olur. 1 artı i ile de yani 1 ile de çarptığımda 13 olur. Çünkü üslü sayılarda tabanlar aynısı, üstler toplanır. 1 artı i'nin karesini 2i olarak biliyordum. 2i üzeri 6 dedim o halde. Çarpı 1 artı i olarak yazdım. 2 üzeri 6 i üzeri 6 olarak yazdım. 1 artı i dedim. 2 üzeri 6'nın 64 olduğunu biliyorum. Şu 6 yanlışlıkla 4 yazmayalım da. 2 üzeri 6'nın 64 olduğunu biliyorum. İ üzeri 6'nın da i kare yani eksi 1 olduğunu biliyorum. Artık uzun uzun yazmak istemiyorum. Eksi 64 ile 1'i çarpınca eksi 64, i ile çarpınca eksi 64 i olarak bulunuyor diyoruz. O yüzden kuvvetin çift olmasına gerek yok. Son örneğimize bakalım. Bu sayfadaki 1 eksi i'nin bu sefer 44. kuvveti. Hemen yine aynı 1 eksi i'nin 44'ünü yazalım şuraya. 1 eksi i'nin karesinin de eksi 2i olduğunu söylemiştik. O zaman 1 eksi i'nin şu i 2 değil yani. Şurayı komple bir sileyim. 1 eksi i'nin karesinin 22. kuvveti oluyor. O zaman eksi 2i'nin 22. kuvveti oldu. Eksinin çift kuvvetinden bu 2 üzeri 22 olur. Bu da i üzeri 22 olur. 2 üzeri 22 olarak kaldı. İ üzeri 22 de 22'yi 4'e bölünce i kare oldu. 2 kalanını verdiği için i kare de eksi 1 olduğu için eksi 2 üzeri 22 bulunmuş oldu diyoruz. Eğer bu tek olsaydı yine aynı dördüncü örnekteki gibi çözecektik. Evet, devam ediyorum şimdi. Bu sefer de tek kuvvetle ilgili örnek çözelim. 1 eksi i'nin 17. kuvveti. 17'yi yine şuraya 1 eksi i'nin 17'si yazdım. 17'yi ne yapacağım?
1 eksi i'nin karesinin 8. kuvveti diyeceğim ki 16 olsun. Sonra 1 eksi i üzeri 1 gelsin. 1 eksi i'nin karesine eksi 2i demiştik. Bunun 8. kuvveti çarpı 1 eksi i. Eksi 2'nin 8. kuvvetinden 2 üzeri 8 gelir. O da 256'dır. Çarpı i üzeri 8'in de 1 olduğunu biliyorum. Çarpı 1 eksi i. 256'yı da dağıtırsam 256 eksi 256 i bulunmuş olur. Uzun uzun yazmak istemedim. 2 üzeri 8 i üzeri 8 diye. Çünkü konunun ilk başında bunları aynı anlatmıştık. Şimdi toplama olduğunda ne oluyor? Bir şey fark etmiyor. Bir farklı bir durum yok. 1 artı i üzeri 14'ü artık uzun uzun yazmak istemiyorum. 1 artı i'nin karesinin 7. kuvveti diyorum. 1 eksi i'nin 18. kuvvetinde 1 eksi i'nin karesinin 9. kuvveti diyorum. 1 artı i'nin karesine 2i demiştik. Bunun 7. kuvveti oldu. Bu da eksi 2i'nin 9. kuvveti oldu. Bunu 2 üzeri 7, i üzeri 7 yazdım. Eksinin tek kuvveti eksi olduğu için de 2 üzeri 9, i üzeri 9 yazdım. 2 üzeri 7'nin 128 olduğunu biliyorum. İ üzeri 7'nin de i küp yani eksi i olduğunu biliyorum. 2 üzeri 9'un 512 olduğunu biliyoruz. İ üzeri 9'un da i üzeri 8 yani 1 i olduğunu görüyoruz. O halde eksi 128 i oldu burası. Diğeri de eksi 512 i olarak 512 i olarak bulduk. 521 yazdım yanlışlıkla. 512 i olarak bulduk. Bu ikisini topladığımda da 640 eksi yani 640 i olarak bulunmuş olur diyoruz. Bir fark yok yani diğer örneklerde. Şimdi tek kuvvet olursa nasıl olacak? Hemen onunla ilgili örnek de karşımıza geliyor zaten. 1 artı i'nin ikinci kuvvetinin dördüncü kuvveti 1 artı i diyoruz. Yani 8 artı 1'i. 11'i de 1 eksi i'nin karesinin 5. kuvveti çarpı 1 eksi i diyoruz. 1 de. 1 artı i'nin karesini 2i dediğimiz için 2 üzeri 4 oldu. Çarpı 1 artı i dedik. Artı 1 eksi i'nin karesinde eksi 2i dediğimiz için de bunun 5. kuvveti oldu. Çarpı 1 eksi i dedik. Eşittir. Burası 16 geldi. 2 üzeri 4, 16 i üzeri 4, 1 çarpı 1 artı i geldi. Eksi 2'nin 5. kuvvetinden eksi 32 geldi. İ üzeri 5 de i idi. Çarpı 1 eksi i dedim. Eşittir diyorum şimdi de.
16'yı dağıtalım. Siyahla dağıtalım. 16'yı dağıttım. 32'yi de dağıttım burada. 16 ile 1'i çarpınca 16, 16 ile i'yi çarpınca 16i. Eksi 32i oldu. Artı 32i kare oldu. 16 eksi 30, yani 32 i karenin eksi 32 olduğunu bildiğim için 16'dan 32'yi çıkarınca eksi 16 oldu. 16i'den 32'yi çıkarınca da eksi 16i olmuş oldu diyoruz. Bölme işlemiyle devam ediyorum. Bölme işlemi yapılırken payda da i'li ifade olmaz diyeceğiz ve paydanın eşleniği ile çarpıp bu i'li ifadeden kurtulacağız. Ve sorularda eşlenik nasıl bulunuyor bunu göstermiştik. Dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi karmaşık sayıyla eşleniğini çarptığımda ne geliyordu? Katsayıların kareleri toplamı geliyordu değil mi? Üst tarafı uzun uzun açıp canımızı sıkmayacağım. Uzun oluyor çünkü. Ama örneklerde uzun uzun yazacağız. Aşağıda payda c kare artı d kare gelecek. Şimdi ne söyledik? Çarpmada 1 artı i'nin karesinin 2i, 1 eksi i'nin karesinin de eksi 2i olduğunu söylemiştik. Burada da yine iki tane kural vereceğiz. Bu iki kural 1 artı i bölü 1 eksi i olacak. Buna i diyeceğiz. 1 eksi i bölü 1 artı i'ye de eksi i diyeceğiz. İsteyen ezberler, isteyen uzun uzun bunu 1 artı i ile çarpıp sonucu i olarak bulur. Bunu da 1 eksi i ile çarpıp sonucu eksi i olarak bulur. O size kalmış. Ama soruları ne kadar hızlı çözersek o kadar daha iyi diyorum. Birinci örneğe baktım. Birinci örnekte bana ne demiş? 1 artı i bölü 1 eksi 3i. Hemen 1 artı 3i ile çarptım. Çarpınca 1 artı i çarpı 1 artı 3i bölü 1 eksi 3i çarpı 1 artı 3i oldu. Dağılma özelliği 1 artı 3i artı i artı 3i kare bölü aşağıda da katsayıların kareleri toplamı geldi. 1'in karesi 3'ün karesi. Yukarıda 3i karenin eksi 3 olduğunu bildiğim için eksi 2 oldu. Artı 4i bölü 10 oldu. Yukarıyı 2 parantezine aldığımda eksi 1 artı 2i olur. Bölü 10 olur. 10 ile 2'yi sadeleştirdiğim an eksi 1 artı 2i bölü 5 olarak bulunur diyoruz.
Şimdi diğer örneğe baktım. Diğer örnekte aynı. Ama eşlenikle çarparken dikkat ediyoruz. Eşlenik i'nin önündeki işaret değişiyordu. Bakın burada i'nin önündeki işaret artı 2. O zaman sen bunu eksi 2i eksi 1 ile çarpacaksın. Sonra eksi 1 de artı 1 diye yazma. O zaman 1 eksi i çarpı eksi 2i eksi 1 bölü 2i eksi 1 çarpı eksi 2i eksi 1 oldu. Yukarıda dağıttım. Eksi 2 eksi 1 geldi. Eksi i ile de eksi 2i'yi çarpınca yani şunları artı 2i kare geldi. Eksi i ile de eksi 1'i çarpınca artı i geldi. Bölü katsayıların kareleri toplamı. Yani kasmaya gerek yok, kafa karıştırmaya gerek yok, eksi almaya gerek yok. Direkt 2'nin karesi ile 1'in karesi yaz geç. Eşittir. Yani eksi 1'in karesi yazmana, burada da eksi 2'nin karesi yazmana gerek yok. Direkt 2'nin karesi 1'in karesi yaz geç. Yukarıda 2i kare yani şu eksi 1 olduğu için eksi 2 oldu. Eksi 1 de burada var, eksi 3 oldu. 2 eksi 2 ile de i'yi toplayınca eksi i oldu. Bölü 5 oldu. Bu kadar diyoruz. Bölme işlemi ile ilgili örneklere devam ediyorum. İ artı 2 bölü 1 artı i'yi sormuş. Hemen 1 artı i'nin eşleniği ile başlıyoruz çarpmaya. 1 artı i'nin eşleniği 1 eksi i idi. 1 eksi i ile çarpıyorum. O zaman z karmaşık sayısı eşittir İ artı 2 çarpı 1 eksi i bölü 1 eksi i ile 1 artı i'nin çarpımı olacak. Eşittir i eksi i kare artı 2 eksi 2i bölü 1'in karesi artı 1'in karesi olacak. İ karenin eksi 1 olduğunu bildiğim için artı 1 gelir burası. 2 de burada 3 eksi i bölü 2 bulunur diyoruz. Şimdi diğer örneğe bakalım. Şimdi eksi 2i eksi 3 var. Bunun eşleniği 2i eksi 3. İ'nin önündeki işareti değiştiriyoruz demiştik. Z karmaşık sayısı o zaman eksi i eksi 2 çarpı 2i eksi 3 bölü eksi 2i eksi 3 çarpı 2i eksi 3 olarak bulduk. Şimdi bunu dağıtacağız yine. Eksi i ile 2i'yi çarpınca eksi 2 i kare oldu. Artı 3i eksi 4i artı 6 oldu. Bölü burada da 2'nin karesi artı 3'ün karesi oldu. Eksileri katmıyorum hiç boşu boşuna. Sonra burası i kare eksi 1 olduğu için 6 oldu. O zaman 8 eksi i oldu. Bölü 4 artı 9 oldu. 8 eksi i bölü 13 bulunmuş oldu diyoruz. Birazcık şurayı, şu kısmı birazcık küçük yazmış olabilirim. Beşinci örneğe baktım. 2 artı i ile çarpacağım. O zaman z karmaşık sayısı 2 artı i çarpı 2 artı i bölü 2 artı i çarpı 2 eksi i olacak. 2 artı i'nin karesi birincinin karesi 2'nin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4i oluyor. İkincinin karesi de i kare oluyor. Bölü 2'nin karesi artı 1'in karesi oluyor burada. O zaman 4 artı 4i eksi 1, i kare 1 eksi 1 olduğu için bölü 5 oldu. O zaman 3 artı 4i bölü 5 bulunmuş olur diyoruz. Ve son örnek 3 artı 2i bölü 2i artı 1. Bunu eksi 2i artı 1 ile çarptım. O halde z karmaşık sayısı 3 artı 2i çarpı eksi 2i artı 1 bölü 2i artı 1 çarpı eksi 2i artı 1 oldu. Eşittir. Şimdi bunu dağıttım. Eksi 6i oldu. Dağıttım 3 oldu. Dağıttım eksi 4 i kare oldu. Dağıttım 2 oldu. Tabi dağılma özelliğini şöyle göstermiştik. Şimdi burada da 2'nin karesi artı 1'in karesi oldu. Katsayıların kareleri toplamından. İ karenin eksi 1 olduğunu söylediğimiz için burası artı 4 oldu. Görüldüğü üzere 7 oldu o zaman. Eksi 6i ile de 2i'yi toplayınca eksi 4i oldu. Bölü 5 bulunmuş oldu diyoruz. Ve bu videonun da sonuna geldik.